Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık lise öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Yine kısa kısa olduğu kadar önemli bir video ile içerikte bir aradayız. Şükür kavuşturana. Bildiğiniz üzere bu videoların konularını aslında sizler belirliyorsunuz. Nasıl oluyor? Diğer videoların altına yaptığınız yorumları aslında inceliyorum ve en çok sorulara cevap arayan soruları ne yapıyorum? Derliyorum. O konularla alakalı bu içerikleri hazırlıyorum ve sizlerle buluşturuyorum. Peki bu akşamki konumuz iki tane soruya cevap bulacağız. Bir tanesi KPSS ile alakalı bir sorular var. Yani hocam KPSS'ye girebilir miyim gibi anlamadım nereden çıktı ama bu soruya bir cevap bulacağım. Biraz detaylandıracağım bunu. Bir diğeri ise hocam günden güne vaka sayıları düşüyor. Aslında bu sorunun cevabını daha önceki videomda paylaşmıştım. Daha önce detaylandırmıştım ama tabii günden güne görüyoruz ki vaka sayılarımızda inanılmaz derece düşüşler oluyor. Çok şükür en son sayımız 15.000'in altına indi. Tabii Cumhurbaşkanımızın göstermiş olduğu işaret yani hedef 5.000'in altındaydı. İnşallah en kısa zamanda o hedefe de ulaşırız diye umut ediyoruz. Paralelinde vaka sayıları düştükçe bu sorular diğer tarafta artmaya başladı. Kardeşlerimiz şunu soruyorlar. Hocam bu vaka sayıları çok güzel iniyor, iyi güzel de acaba 3. dönem online sınava etki eder mi? Yani bu karar değişir mi yönünde soruları duyuyorum. Bununla alakalı çok kesin ve net bir cevap vereceğim. Yani bunun artık osu busu olmayacak. Öylesine net bir cevap bu konuyla alakalı, en azından 3. dönem sınavla alakalı net bir cevabı sizinle paylaşacağım. Peki bu iki soruya cevap bulmadan önce kısa açıklama, kısa duyurumuzu hemen yapalım. Akşam saat 21.30'da canlı yayında oluyoruz kardeşlerim. Gelirseniz buyurun, bu tür konuları konuşuyoruz. Açık lisenin konularını gündemde tutuyoruz. Varsa derdimiz, sıkıntımız, problemlerimiz lütfen sizler de açık canlı yayınlara gelin. Hepinizi bekleriz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayalım bu arada diyordum. Ve hızlı bir şekilde sorularımıza cevaplar bulmaya çalışıyoruz. İlk olarak KPSS ile alakalı sorularınıza cevap vermek isterim. Sevgili kardeşlerim, bunu şunu soruyorsunuz. Hocam ben de KPSS'ye girebilir miyim soruları gelmeye başladı bu aralar. Dikkatimi çekti. Yalnız anlayamadığım bir durum var. Bu yıl bizi ilgilendiren bir KPSS yok ki kardeşlerim. Yani şöyle anlatayım ben size. İki tür veya üç tür KPSS vardı. Bir EKPSS, engelli kardeşlerimizin girmiş olduğu KPSS. Bir orta öğretimin girmiş olduğu KPSS, bir de lisansların girmiş olduğu KPSS. Lisans üstü lisans olan KPSS her yıl yapılan KPSS'dir. Ama orta öğretim, yani bizi ilgilendiren KPSS 2 yılda bir yapılan KPSS'dir. 2020 yılında yapıldı. Şimdi 2022 yılında yapılacak. Lise okurken aynı zamanda 2022 yılı sanırım Eylül ayı gibi yapılır.
O KPSS'ye de girebilirsiniz. Hiç problem yok. Ama bu yıl için bu soruları gündemlerinize almanın da pek çok bir anlamı mantığı yok diye düşünüyorum. Zira onun önünde daha bir yıl var. Dolayısıyla siz burada önceliği neye verin? YKS sınavlarına, TYT ve AYT sınavlarına verin kardeşlerim. Burada da eğer Mart ayında kayıtları yaptıysanız TYT ve AYT sınavlarına girebilirsiniz. Bununla alakalı detaylı yine bir önceki videolarımızda mutlaka vardır. Onları da incelemenizi tavsiye ederim. Zira burada videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Gelelim diğer sorumuza. Hocam günden güne vaka sayılarının, yani 40 binlerde 50 binlerde olan vaka sayılarının artık 15 bine indiğini görüyoruz. Ve günden güne de inmeye devam ediyor. Dolayısıyla bu indikçe, yani bu beklenilen sayının altına da indikçe 5000'in altına da inerse acaba bizim online sınavımız iptal olur mu? Online sınav, alınan online sınavla alakalı 3. dönem Temmuz sınavı ile alakalı bu karardan geri dönme olur mu gibi bir soru grubu baya baya artık yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başladı. Bununla alakalı çok net bir şekilde cevap vermek istiyorum sevgili kardeşlerim. Bu konuda endişeye asla mahal yoktur. Yani velev ki vaka sayıları 1000'in altına dahi inse 3. dönem sınavı online olacaktır. Bundan asla ama asla geriye dönüş yoktur. Zira Sayın Cumhurbaşkanımızın da belirtmiş olduğu vaka sayılarının 5000 altına inmesi demek, turizm dediğimiz o sektörü canlandırmak adına atılan bir adımdır. Zira ülkemizin gelir kaynaklarından bir tanesi de elbette ki sağlığımız da önemli ama ekonomimiz de önemli. Hem sağlık hem ekonomik açısından böyle bir risk bir daha göze alınıp da 3. dönem sınavının yüz yüze yapılması gibi veya e-sınav yapılması gibi asla bir şey söz konusu değil. Sizler, bizler her zaman dua edelim. İnşallah vaka sayıları insin kardeşlerim. Ha, aynı paralelde vaka sayıları inerken de şu endişeye kapılmayın. Bu soruyu aklınıza dahi getirmeyiniz. Vaka sayıları inebilir. İnşallah ki insin. Ama burada 3. dönem online sınavın kararını etkileyecek bir şey söz konusu değildir. Bunun kararı alınmıştır. Bakanlık onayıyla bunun kararı alınmıştır. Dolayısıyla 3. dönem sınavı online yapılacaktır. Bu karar değişmeyecektir. Vaka sayısı ne olursa olsun burada bir endişeye veya farklı bir düşünceye girmeye hiç gerek yok. Gönlünüzü ferah tutun değerli kardeşlerim diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videomuzda ve canlı yayında görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.